Kerim ne yiyorsun? Kerim. Ne yiyorsun anneciğim? Arkadaşlar Kerim doldurma yiyor, görüyor musunuz? Ne yiyorsun bebeğim? Aa, çikolataymış o anneciğim, atma. Ne yiyorsun bebeğim? Doldurma mı yiyorsun anneciğim? Sen ablanın doldurmasını mı aldın? Abla ne yapacak şimdi gelince? Kerim benim doldurmamı yedi diyecek değil mi? Ağzını yüzünü de hep mahvettin. <laughs> Kerim. Annesinin bal küpü bu çocuk ya. Güzel mi? Beğendin mi? Evet. Beğendin mi aşkım? Kerim beğendin mi?
Anne, benim doldurmam yerinden çıkmıyor.
<laughs> Nasıl yerinden çıkmış?
Bak.
Aa, gördün mü Kerim? Kerim kendini batıracak şimdi arkadaşlar. Kerim mama güzel mi aşkım? Mama güzel mi bebeğim? Al, al. Yemeyeceksin mi? Sevmedin mi? Kerim doldurmayı sevmedi arkadaşlar. Sevmedin mi aşkım? Sevmedin mi anneciğim? Güzel mi? Oyun oynuyor doldurmayla. Aa, doldurma güzel mi aşkım? Doldurma güzel mi bebeğim? Hemen eski zıbınını giydirdim. Kirletse de kendine bir şey olmaz değil mi Kerim? Oh.
Yemekte de birazcık kirletti kendini.
Yemekte de eski zıbınını giydirdim. Değil mi aşkım? Sen döküyorsun ama yerlere. Her yeri mahvediyorsun Kerim. Şimdi bebek sandalyesini de banyoya koyacağız. Kerim'le beraber hem bebek sandalyesini yıkayacağız hem Kerim'i yıkayacağız. Anneye mi verdin? Sen ye sen. Ye bakalım. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Aa, hayır otur. Hayır. Hayır otur otur Kerim. Hayır olmaz Kerim. Hayır. Evet arkadaşlar, Kerim kendini batırınca annesi onu bıcı bıcı yaptı. Bebek sandalyesini de yıkadık banyoda değil mi Kerim? <laughs> Gel oğlum gel, gel üstünü giydireyim. Evet aferin sana. Şimdi Kerim'in üstünü giydireceğiz arkadaşlar. Kerim doldurmayla kendini batırdı arkadaşlar. Ta alt kısımlara, bacakları, kolları, ağzı, karnı, her yeri çikolata olmuştu değil mi Kerim? Ne yaptık? Bebek sandalyesini de yıkadık. Kerim'i de yıkadık. Arkadaşlar o kısımları size göstermedim. Çünkü Kerim gerçekten kendini çok kirletmişti. Hadi bakalım hemen gidelim, kıyafetlerini getireyim giydireyim aşkım. Tamam mı bebeğim?
Evet çocuklar, Kerim'i giydirdim. Kerim hemen yaramazlıklara başladı. Kerim nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun yine? Dolandın yine. C C C Yakaladım seni. Hayır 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 hayır, ellemek yok. Cız oo. Zız. <laughs> Arkadaşlar Kerim hemen <laughs> onu giydirince kaçtı gitti. Gel bakalım, gel gel, hadi gel. Evet, artık uyuyalım mı? Öğlen uykusu yapalım yine. Hadi bakalım, oyun mu oynayacaksın? Hadi biraz oyun oyna. Hadi biraz oyun oyna, yorul artık. Hadi bakalım, hadi bakalım. <laughs> Aferin sana bebeğim. Hadi gel gidelim, hadi gidelim balkona. Hadi biraz dışarı bakalım mı? C E C E C E C E C E E C E E N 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 C E E. Hadi gel gel, kucağıma atladın gel. Ne oldu? Şımarık çocuk seni. Hemen şımarıyor. Hiç sevilmeye gelmiyor arkadaşlar. C E <laughs> C E. Yakaladım seni. Hayır hayır hayır. Olmaz. İzin vermiyorum. Evet. Hadi balkona gidelim aşkım. Hadi. Hadi biraz oyun oyna, balkona gidelim aşkım. Hadi bebeğim benim. Bal küpüm. Kaydırağa mı bineceksin? Hadi bin. Hadi bin bakalım. Hadi bakalım. Evet. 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 Arkadaşlar böyle oynayacak, oynayacak. Ondan sonra yorulunca yastığını getirip hemen uyuyor. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Bakın bakın neler yapıyor. Bakın neler yapıyor.
İbo ne yapıyorsun?
Kayıyor musun oğlum? Kayıyor musun oğlum? Abisi sen de hemen üstünü değiştir bence artık. Allah, ne yaptın sen? Ne yaptın sen Kerim? Hadi balkona gidelim aşkım, hadi.
Ne yiyorsun? Muz mu yiyorsun? Aferin sana. Kerim muzunu da yiyor. Aferin benim oğluşuma. Ha. Koyma onu ağzına, koyma, muzunu ye. Hadi. Muzunu ye, muzunu ye. Ye muzunu. Oğlum kabuk yiyorsun ama. Hayır hayır, kabuk yeme, kabuk olmaz. Öyle değil aşkım, öyle değil. Ver bak bak, anne sana göstersin, anne sana göstersin. Böyle burayı ısırarak ye. Hadi. Isır bakalım. Oh, aferin. Aferin oğluma. Muz kabuğu mu? Muz kabuğu mu aşkım? Evet. Hadi bitir muzunu. Kerim çok ağladı çocuklar, çok. Yine huysuzluğu üzerindeydi. Değil mi Kerim? Sen ne kırdın odada? Ne kırdın? Arkadaşlar Kerim içerideki tepsiyi de kırdı. Sonra geldi bir güzel ağladı. Krize girdi. Hadi ye aşkım. Aferin bebeğime. Aferin sana. Evet çocuklar, Kerim en sonda uyudu. Böyle yorgun düştü. Oyun oynadı, doldurma yedi. Bir şeyler kırdı, meyve yedi. En sonunda böyle yere düşüp bayıldı. Bayıldı derken uyudu çocuklar. Şöyle. Onu hemen yatağına götürelim, uyusun. Evet, Kerim'i beşiğine getirdim. Şimdi Kerim kendine mışıl mışıl uyusun inşallah. Birkaç saat uyur, ben de biraz rahat olurum. Hadi iyi geceler sana Kerim diyeceğim ama <laughs> yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.